Bana aşkı sorma gül. Ahım dururken yerde, efsun bağlı cümleler cevaplamaz sorunu. Ezel hükmünden beri değişmeyen kaderde, cennet Kevser suyunu, cehennem akkorunu, aşk içine gizlemiş, sorun idrak sorunu. Tılsımlı bir kıvılcım gönlüme sıçratırken, kordan beter tutuştur, zaman geçtikçe büyü. Demiş miydin sevgili, söz boynuma satırken, acı bir tebessümle üstüne dikip tüyü. Bundan mı bozulmadı aşk denen kara büyü? Yılların ötesine mühürlenirken ahım, büyüleyen gözlerin ömrüme tuzak kurdu. Seni sevmekten başka bilsem neydi günahım? Can evime yerleşen arsız devinip durdu. Aşkın insaf yoksunu gönül kemiren kurdu. Kaç yıl akıp geçti gül, aylarını saymazsak, hangi temyiz bozacak dile yasak adımı? Güz yelleri esiyor, hala mı adım yasak? Yasak hükmü giydiren Yemen'deki kadı mı? Bir selamı yetecek atmama ilk adımı. Bilsen ne çok bekledim, geciktikçe dermanı. Feryadıma sağırken hasret düğümlü yollar, hicran mührü vurulmuş baş belası fermanı. Yırtmak için sevgilim belki bir fırsat kollar, iki satır bir mektup yazmazsa haber yollar. Kifayetsiz cümlede boyun büker kelime, has bahçenin içinde en nadide gülmüşsün. Yıllarca sonra geçti iki resmin elime. Sırrını çözemedim, yerinden sökülmüşsün. Bir resminde ağlarken diğerinde gülmüşsün. Yakut saray depremle göçüp gitti yerinden. Kuleleri fil dişi, sırça kaplıydı katlar. Ayrılığın fay attı sarsıldıkça derinden. Bilemezsin göğsümde kaç sabır taşı çatlar. Gözüm tekinden yılgın, sayıyı 40'a katlar.
Takvimleri eskiten kılıçtan daha keskin, aşk acısı gönlümü her gün yeniden yarar. Hekim dikiş atmıyor, ilaç etmiyor teskin. Gülistan'dan sürgünüm, versen artık bir karar. Hasret mührü vurulmuş bir hayat neye yarar? Ateşin ruhu gibi gönlüme aktın gülüm. Efsunlu imbinden iksir damatıp tasa. Akkorun insafı var, sen başka yaktın gülüm. Gün gelir seni bulur böyle yazılmış yasa. Seni sağ bırakır, beni öldüren tasa. Efsanevi aşklarda uslatı yaratmayan, nafile çarkı döner hasretin ağır aksak. Geceme hayal düşer aslını aratmayan, gül ışıksız kalmasın tılsımlı mumu yaksak. İki ruh bir bedende rüya içine aksak.